Merhabalar, e, ismim Tuğba Akan. E, çocukluğumdan beri işitme kaybım vardı. E, özellikle sağ kulağımda en son yaptırdığım kontrollerde e, yüzde altmış işitme kaybı çıktı. E, sol kulağım gayet iyi duyuyordu. E, en sonunda artık dedim hani bir işitme cihazı takayım. E, yaşlılığımda en azından e, daha rahat edeyim diye Duymer merkezine geldim. Çiğli şubesine geldim. Ee, orada Melih Bey e, sağ olsun e, benimle ilgilendi. Karar verdik hangi tip e, cihaz takacağımıza. Bir cihaz seçtik, e, aldım. E, ayarlamalar falan yapıldı. Taktım. İlk defa <laughs> gerçekten daha önce sağ tarafımda hiç algılamadığım sesleri algılamaya başladım. Sonra işte günlük yaşantıma devam ettim. Arkadaşlarımla e, toplantıya gittiğim zaman e, eskiden herkesi kendi soluma alırdım çünkü sol kulağım duyuyordu. Şimdi herkesi özellikle sağ tarafıma almaya başladım. Bir kafeteryadaydık. Karşımdakiyle konuşurken sağ taraftan konuşmaları duymaya başladım ve bu benim e, çok hoşuma gitti. Televizyon izlerken e, eskiden yüksek sesle e, izlediğim haberleri e, şimdi daha kısık sesle al, dinlemeye başladım. Ve ben şu an çok memnunum. üç hafta kadar önce almıştım cihazı. Şimdi alışmak için sesleri biraz kısık yapmıştı Melih Bey. Ona rağmen çok rahattım. Hatta kendisi biraz arttıralım dedi. Ee, ben gerek yok falan demeye <laughs> başladım. Her şey ayarlamalara bağlı. Düzenli olarak gelip kontrolünü yaptırdığınız zaman daha önce duyduğum işte hışırtılar, çok gürültü var, kafamın içinde uğultu. Hayır, inanın yok. Ben çok memnun kaldım. <laughs> Umarım sizler e, mutlu olursunuz.